Şimdi EYT için 5 adımlı bir süreç var Özgür Bey. Bu süreç başladı. Şimdi öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerinin yasayı bir metin haline getirip metinleri düzenleyip bunları yasa haline getirmesi sürecindeyiz. Sonrasında işte kanun teklifi metinleri hazırlandıktan sonra Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'na gelecek. Orada görüşülecek tasarı. Sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurula gelip oylanacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayından geçecek ve en sonunda da resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiş olacak. Şimdi bu 5 adımlı sürecin işte ilk adımı taslak haline geliyor. Taslak önümüze çıktıktan sonra, geldikten sonra detaylarını da hep beraber göreceğiz. Büyük bir merakla bekliyoruz. Özlem Zengin'in bugün söylediğine göre bir yaş konusu vardı, bunu hallediyoruz dedi. Şimdi bu 5 adımlı süreç böyle baktığımızda çok uzun gibi geliyor. Şubat ayına yetişir mi yoksa Ömer Çelik'in söylediği gibi en geç 10 günde meclise gelip 10 günde gelirse, çünkü Şubat ayından da biraz sarkıyor gibi gözüküyor. Ya bu süreç, bu 5 adımlı süreç tamamlanabilir mi Ocak sonu?
Yetişir. Yetişir. Tamamlanır. Evet. Tamamlanır. Ocak ayının sonunda taslak meclise ulaştığında Şubat ayının 15'ine 20'sine kadar en geç bu iş biter. Şubat ayının 15 ya da 20'sinden sonra emeklilik için müracaatlar başlar.
Peki Özgür Bey, mesela şimdi Mart ayında ısrarla AK Parti Mart ayında maaşlar alınacak diyor. Maaşlar belli.
1 Mart, çünkü Şubat ayında müracaatta bulunurlarsa takip eden ayın birinci günü emekli aylığı hesaplanıyor ya. Bu nedenle ben bunu 16 Ocak'ta Twitter'da yazdım bu süreci.
Evet.
Ocak ayının sonunda meclise gelir. Şubat ayında meclisten geçer, yasa onaylanır, müracaatlar başlar. 1 Mart'tan itibaren de emekli aylıkları hesaplanır. Yani Şubat ayında yasa yürürlüğe girdikten sonra, bakın öncesinde gidin işinizi bırakın falan demiyorum.
Evet.
Yasa yürürlüğe girdikten sonra çalışanlar işten ayrılacaklar. Bunun için de yine bir uyarıda bulunuyorum. Sosyal Güvenlik Kurumu bu konuda da bir açıklama yapmalı ve işverenlere de bildirim yapmalı. Bir kişinin emekliliği gelmişse Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bir yazı alır. Bu yazıyı işverene götürür, verir. İşveren de o kişi artık emekli olur yazısını aldıktan sonra o kişiyle kod 8 emeklilik nedeniyle işten çıkartır. Bu süre çok uzun sürer. Yani düşünün, SGK'ya milyonlarca kişinin birkaç kere gitmesi inanılmaz büyük bir kaosa yol açar. Bu nedenle de emekliliği gelen kişilerin sadece emeklilik nedeniyle işten ayrılmak istiyorum, çıkış işlemlerimin yapılmasını istiyorum diye çalıştığı iş yerine bir yazı vermeleri durumunda işverenlerin ayrıca SGK'dan yazı istemeden o kişinin emeklilik nedeniyle çıkış işlemlerini yapmalıdır.
Yani Mart ayına yetişir mi maaşlar?
Yetişir. Yani şöyle bir şey, Şubat ayında müracaatta bulunsanız maaşlar yetişir, yanlış bir kelime olur. Emeklilik için müracaat cebine para Nisan'dan önce girmez.
Yani alabilirler mi anlamında fiili olarak?
Cebine Nisan'dan önce nasıl girsin?
İşte onu anlamaya çalışıyorum.
Şubat ayında müracaatta bulunan birisi için takip eden ayın birinci gün emekli aylığı hesaplanır. Siz evraklarınızı verdiniz, yan tarafa da vezneye geçip böyle parayı sayıp size para vermiyorlar. Siz emeklilik için evraklarınızı veriyorsunuz, tahsis talep formunuzu. Onlar incelendikten sonra, emekli aylığı hesaplandıktan sonra yaklaşık şu anda bile bakın EYT yasası yok. Mevcutta az kişi emeklilik için müracaatta bulunuyor. Bugün bile emeklilik için müracaatta bulunan bir kişinin emekliliği 1 Şubat'tan itibaren başlar ama o kişinin müracaat sonrası cebine para girilmesi 2 ayı buluyor zaten.
Tamam, ben de bunu çünkü özellikle sordum. Şimdi EYT'li arkadaşlarımız AK Parti ısrarla vurgulayınca Mart ayında maaşlar alınacak, Mart ayında maaşlar verilecek diye vurgulayınca EYT'li dostlarımız da doğal olarak Mart ayında evlerine bu paranın gireceğini düşündüler. Böyle algıladılar.
Nisan ayından önce bu para ceplerine girmez.
Dolayısıyla Nisan'dan önce maaş alamazlar. Yani fiili olarak maaş alamazlar. Bu para evlerine girmez. Bunu netleştirmiş olalım.
Ama
Nisan ayı.
Nisan'da alacağı para 1 Mart'tan itibaren hesaplanan parayı toplu olarak Nisan'da alır. Bazıları Mayıs'ta da alabilir. Yani süreç uzadıkça çok müracaatlar çok fazla olacağı için hesaplamalar 1 Mart'tan itibaren yapılır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanunu çıktıktan sonra, yasa yürürlüğe girdikten sonra emeklilik için birisi artık yasa geçmiş, müracaatta bulunmuşsa bu durumda olanı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurumları mağdur etmez. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti kimseyi bu konuda mağdur etmez.
Evet.
Sadece işte diyelim ki Mayıs'ta alırsınız ama toplu alırsınız.
Toplu alırsın.
Nisan'da alırsınız, toplu alırsınız.
Peki Mart'ta mesela bu işte diyelim ki Mart'ta resmi gazetede, Şubat'ta, Mart'ta resmi gazetede yayınlandı. Yasa yürürlüğe girdi. Bayram ikramiyesi alacak mı EYT'liler?
Evet, bayram ikramiyesi de alacaklar. Çünkü bayram ikramiyesi öncesinde müracaatta bulunanlar bayram ikramiyesini hak ederler.
Evet. Gerçekten bu bilgiler çok önemliydi çünkü en çok evet.
Sonrasında da emeklilik için müracaatta bulunurlar. Emeklilik için müracaatta bulunduktan sonra aylıkları ya PTT'ye ya da hangi bankayla çalışıyorlarsa onun IBAN numarasını yazarlar forma. O bankaya aylıkları gelir. Daha sonra o bankadan mı artık emekli aylıklarını alacaklar? Başka bankadan mı alacaklar? Bunu da promosyon rakamlarına göre belirleyip en iyi promosyonu hangi banka veriyorsa bu promosyon rakamlarının da 20 bin liraya çıkacağı şu anda konuşuluyor. Hatta 20 bin liraya geçeceği konuşuluyor.
Hangi X bankadan aylığı ilk yattıysa o banka 15 veriyor, başka yer 20 bin lira veriyorsa sonra başka diğer bankayı tercih edecek. Artık oradan da promosyonunu alarak o bankadan emekli aylığını da almaya devam edecek. Çok mutluyum. Bakın neleri konuşuyoruz.
Evet, gerçekten inanılır gibi değil, değil mi?
EYT'den artık parasını alacak, banka promosyonlarını da alacaklar. Nasıl, ne şekilde hareket etsin onu anlatıyoruz.
Evet, gerçekten çok güzel aslında bütün bunlar. Hem promosyon alacaksınız, bayram ikramiyesi alacaksınız, maaşınızı alacaksınız, EYT'liler. Şu anda her şey emeklilikte yaşa takılanlar için pozitif anlamda gelişiyor. O yüzden bizler de çok mutluyuz. Yasa çıkacak mı, çıkmayacak mıyı konuşmayı bırakalı çok oldu. Bu anlamda hakikaten keyifliyiz. Çok teşekkür ediyorum Özgür Bey verdiğiniz bilgiler için. Bir de sorular var, süper chat soruları var. Dönüyorum hemen arkadaşlar size. Ama önce şunu sormak istiyorum. Biz mesela hatırlarsanız hep konuşurken diyorduk ki bugün yasa çıksa, bugün hükümet yasayı çıkarmaya karar verse işte 1-1,5 milyon kişi emekli olacak diye konuşuyorduk. Bugün Özlem Zengin ve diğer AK Partililerin açıklamalarından 2,5 milyon kişi emekli olacak diyorlar. Bunu da bir açıklar mısınız?
Çünkü 3600 günle kadınlar 50, erkekler 55 yaşında, SSK'dan, Bağkur'dan kadınlar, erkekler 50-55 yaş, 5400 günle emekli olacaklar. Bunları da sistemin içine dahil edildiğinde sayının biraz arttığını görüyoruz. Ama şu anda mesela bilerek mi söylüyor Özlem Hanım 2,5 milyon diyor? Nerede yazmış? Okumuş mu bir yerden? Öyle söylüyor şu anda. O rakamlara bakacağız. O rakamlar da ortaya çıktığında neyin ne olduğunu göreceğiz. Sadece ben şunu anlıyorum. 3600 günle SSK'dan, Bağkur'dan 5400 günle 50-55 yaşında emekli olacaklara da bu yasal hak veriliyor. Yaş şartı olmadan SSK Bağkur emekli sandığında sigortalık süresi ve prim gün sayısını tamamlamışlar, emekli olacaklar. SSK'da istenilecek prim gün sayısı 5000 gün. Bağkur ve emekli sandığında kadınlardan 7200, erkeklerden 9000 gün. Şöyle bir sürpriz olabilir. Bağkur'da günler biraz geriye doğru çekilebilir.